Selamlar. Bakın ne yapacağım şimdi. Evet. Cemre Solmaz böyle bir partiye gitmiş ama hiç yanında arkadaşı yokmuş. Bu bir hikaye olsun benden size. Cemre Solmaz partide arkadaş bilemeyince gitmiş bir kişiyle tanışmış. Acaba kişi kimmiş? C ile besliyormuş. Adı Cellat'mış. Sonra Cellat 36'ymış. Sonra da partideki arkadaşıyla bir şeyler içmeye karar vermişler. Ama ne içeceklerini bilememişler. Acaba neden? Çünkü garson hiçbir şey içmelerine izin vermiyormuş. Su istemişler fakat garson su bile getirmemiş. Çünkü o garson Ceren Yıldız diye biriymiş. Ceren Yıldız Cemre Solmaz ve Cellat 36'yı kıskandığı için onlara hiçbir şey getirmemiş. Sonra ise bunlar artık gitmişler eve ve Ceren Yıldız denilen garson ise Cellat 36'nın telefonuna bir mesaj atmış. Beni terk edip bu kızla mı çıkıyorsun? Yazıklar olsun sana diye bir mesaj gelmiş. Cellat ise bunu duyunca üzüntüden ağlamış tabi. Ama yapacak hiçbir şey yokmuş. Evlerine gidip oturmuşlar. Horul horul ağlamış Ceren Yıldız. Yanında arkadaşı Uzun Makarna varmış. Uzun Makarna yani Özgür. Ağlama. Değmez o kötü kişiler sana diye onun psikolojisini düzeltmeye başlamış. Ve beraber TikTok çekmişler. Fakat o TikTok'ların hiçbiri izlenmemiş. Fakat o TikTok'ların hiçbiri dediğim gibi izlenmemiş. Sonra Cemre Solmaz Cellat 36'dan ayrılmış. Sonra ise Ceren Yıldız kendine yeni bir sevgili bulmuş. Adı Kürşat'mış.
Onlar bir 1,5 yıl sevgililermiş. Ama sonra ayrılmışlar. Çünkü Aslı Güler diye bir cadı gelmiş aralarına. Sarı saçlı salak biri Aslı Güler'miş, yılanmış. Herkesi sevgililerinden ayrıltan biri. Kendisi çok kötü bir cadı sayılıyor. Herkesin arasını bozan bir cadı. Onları ayırtmış ve Kürşat Can'la Ceren Yıldız bir yayın yapmış. Kürşat Can ise bir şarkı açmış. Ama biraz küfürlü diye Ceren Yıldız ona şöyle bir cevap vermiş. Takipçilerime kötü örnek oluyorsun diye bir cevapmış. Sonra da Kürşat Can'dan ayrılmış ve Ceren Yıldız Cellat Can'la da sevgili olamamış hiç kimseyle. Ceren Yıldız'la Cellat çok mutlu olmuş. Ama Ceren Yıldız maalesef ki hep ağlamış. Hiç mutlu olamamış. Kürşat Juan sonra gelip ona evlenme teklifi etmiş. Ceren Yıldız kabul etmiş. Çocukları olmuş ve mutlu mesut ailecek yaşamışlar. Cemre Solmaz'ın da çocukları olmuş. Onlar da mutlu mesut yaşamışlar. Aralarına kimse girmemiş. Herkes mutlu, keyfi yerindeymiş. Hiçbir cadı onları ayırmaya çalışmamış. Aslı Güler de bir ceza almış tabii TikTok'ta. Sonra da herkes hep beraber yaşamış. Hiç cadı falan yokmuş aralarında yani. Bu hikaye kimle kimi gösteriyor anladınız siz. Anlamayan yoktur canım. Sonra da ailecek yemeğe gitmiş bu Cemre Solmaz. Ama hikaye bitmek üzereymiş fakat bu hikaye bitmek üzere. Bu hikaye bitmiş. Benden daha çok hikaye istiyorsanız yorumlara bu güzel ve uzun hikayeleri yazınız. Bye.